Endeks grafiğinde şablon durumunda belirlediğimiz en önemli destek bölgesi 9450 bölgesiydi ve bu bölge altındaki kapanışlardan sonra kesin stop durumunu mutlaka değerlendirmemiz gerekiyor diye hem canlı yayınlarımızda ve videolarımızda belirtmiştik ve görmüş olduğunuz gibi bu bölgede kısa bir dip bölgesi oluşturuldu ve önemli olarak belirtmiş olduğum bölgedeki şu bölgede bulunan boşluk bölgesini de test etme ihtimali oluşturabilir demiştim. 9135 bölgesi, fakat bu bölgeyi tam test etmeden bir tepkisel hareketi de oluşturmuş oldu ve bu bölgede bir dip bölgesini de belirlemiş oldu. Artık bu bölgedeki dip bölgenin altına geçişler oluşmadığı sürece yukarıya tepkisel hareketleri devam ettirme ihtimali sürdürerek öncelikle yarı yarıya stop bölgemiz olan 9730 bölgesi üzerinde kapanışları gerçekleştirip ara direnç bölgesi olan ve yukarıya yükselişlerin tekrar devam etme ihtimalinin artacağı bölge ve şu bölgede oluşturmuş olduğu dip bölge olan 9850 bölgesi var. 9850 bölgesinin üzerine çıkışlar devam ederse bir sonraki direnç bölgesi ve önemli direnç bölgemiz olan 10.150 bölgesi kısada yapmış olduğu zirve bölgeleri ve önemli direnç bölgesini gösteriyor. Bu bölge üzerine çıkışlar oluşmadığı sürece de yukarıya yükselişlerin devam etme ihtimali oluşmayıp tekrar geri çekilme, güç kazanma durumlarıyla karşılaşılabilir ve bu bölgede yapmış olduğu dip bölgenin altına geçişlerden sonra da geri çekilmenin artık derinleşerek alt destek bölgesi olan 8700 bölgesine kadar devam etme ihtimalleriyle de karşılaşacak bir geri çekilme durumu da oluşturabilir gözüküyor. O yüzden bu bölgede yapmış olduğu dip bölge ve belirlediğimiz kesin stop bölgesi 9450 bölgesi altına geçişlerden sonra mutlaka dikkatli olmamız gerekiyor. 10.150 bölgesi üzerine çıkışlar sağlandıktan sonra stop olduğu bölge olan 10.450 bölgesi en önemli direnç noktası ve daha sonra da 10.850 bölgesi var. Bu bölgelere kadar devam ettireceği yükseliş durumlarını oluştursa da özellikle 10.850 bölgesi üzerine çıkışlar oluşmadığı sürece tekrar geri çekilme, güç kazanma durumlarıyla karşılaşılabilir ve yapmış olduğu dip bölgenin altına da geçişlerde karşılaşılabilir.
10.850 bölgesi üzerinde yapacağı kapanışlardan sonra yapmış olduğu zirve ve yakın hedef bölgemiz olan 11.250 bölgesini test etme ve üzerinde yapacağı kapanışlarla da yukarıya yükselişlerin devam etme ihtimalini gerçekleştirebilir. Fakat bunun için öncelikle 10.150 bölgesi üzerinde kapanışları mutlak surette yapması gerekiyor. Bunu yapamadığı sürece geri çekilme, güç kazanma durumunun derinleşme ihtimali veya 10.150 9200 bölgesi arasında yatay bir süreçte devam eden bir durum oluşabilir. Dolar grafiğinde 34.25 bölgesinde belirlediğimiz yakın hedef bölgesine kısa tepkisel hareketler oluştursa da 34.25 üzerinde kapanışları gerçekleştiremediği için yatay süreci devam ettirdiğini görüyoruz. Ve kısada yapmış olduğu zirve bölgesi olan 34.60 bölgesi üzerine çıkışlar oluşmadığı sürece de yukarıya yükselişleri devam ettirmeden yatay bir süreçte buradaki yükselişleri devam ettirebilir. Geri çekilme güç kazanma durumlarında en yakın destek bölgesi olarak 33.70 ve yarı yarıya stop bölgesi olan 33.45 bölgesi var. Bu bölgeler altına geçişler oluşmadığı sürece yukarıya yükselişlerin devam etme olasılığı sürdürebilir ve 34.25 üzerinde yapacağı kapanışlarla bir sonraki hedef bölgesi olan 35 doları da test etme ihtimalini gerçekleştirebilir. Ons grafiğinde şablon durumunda belirlediğimiz 2565 bölgesindeki yakın hedef bölgesinin üzerine çıktığını ve o bölge üzerinde kapanışı sağlayarak bir sonraki hedef bölgemiz olan 2650 bölgesine doğru yükselişleri sürdürme ihtimalini gerçekleştirebileceği tepkisel hareketi başlatmış oldu. Bunun için en yakın direnç bölgesi olan şablon bölgemizin üst noktası 2595 bölgesinin üzerine çıkışları sağladıktan sonra yukarı yükselişleri devam ettirme ihtimalini artırarak sürdürebilir. 2595 bölgesi üzerine çıkışlar olmadan tekrar geri çekilme ihtimalleriyle karşılaşırsa en yakın destek bölgesi bir önceki hedef nokta bulunan 2565 bölgesi olacak. Daha sonraki destek bölgesi olarak 2525 bölgesi ve yarı yarıya stop bölgemiz olan 2525 bölgesi. Bu bölgelere kadar geri çekilme güç kazanma durumları oluştursa da özellikle 2500 bölgesi altına geçişler oluşmadığı sürece yukarıya yükselişlerin devam etme olasılığı daha yüksek gözüküyor.
2500 bölgesi altına geçişler ve kapanışlar oluşursa ara destek bölgesi olarak 2475 bölgesini takip etmemiz gerekiyor. Şayet 2475 bölgesi altına geçişlerde devam ederse 2450 bölgesini kesin stop noktası olarak takip etmeliyiz. O bölge altına geçişlerden sonra şablon bölgemizin alt destek noktası olan 2420 bölgesi en önemli destek noktası ve bu bölge altına geçişlerden sonra geri çekilme güç kazanma durumunun derinleşerek alt desteklere devam etme ihtimali çoğalabilir. Gümüş grafiğinde kesin stop bölgesi olan 27.40 bölgesine yaklaştıktan sonra başlatmış olduğu tepkisel hareketi 29 bölgesinde bulunan yarı yarıya stop bölgemizin üzerine taşıyarak şablon bölgemizin üst noktası ve yukarıya yükselişlerin devam etme ihtimalini arttıracağı 31.50 bölgesine kadar yaklaştığını görüyoruz. 31.50 bölgesi üzerine çıkışları sağlayarak kapanışlar gerçekleşirse yakın hedef bölgemiz ve kısada yapmış olduğu zirve bölgesi olan 32.50 bölgesini test etme ihtimalini gerçekleştirerek 32.50 bölgesi üzerinde yapacağı kapanışlarla yukarıya yükselişlerin devam etme ihtimalini arttırabilir ve 31.50 üzerinde yapacağı kapanışlardan sonra bu tepkisel hareketi güçlü bir yükselişe de çevirme ihtimalini gerçekleştirebilir. 31.50 bölgesi üzerine çıkışlar oluşmadan tekrar geri çekilme güç kazanma durumlarıyla karşılaşırsa 29 bölgesindeki yarı yarıya stop bölgemizi önemsememiz gerekecek. Bu bölge altına geçişler oluşmadığı sürece yukarıya yükselişlerin devam etme olasılığı daha yüksek olarak sürecektir. 29 bölgesi altına geçişlerden sonra ara destek bölgesi olan 28.65 bölgesi en önemli destek noktası. Bu bölge altına geçişlerden sonra tekrar kesin stop bölgemiz olan 27.40 bölgesine kadar dahi geri çekilme güç kazanma durumlarıyla karşılaşılabilir ve 27.40 bölgesi altına geçişler oluşursa geri çekilme güç kazanma durumunun derinleşerek alt desteklere devam etme ihtimali sürebilir. Brent grafiğinde 71.40 bölgesindeki kesin stop bölgemizin altına bir geri çekilme güç kazanma durumu oluştu ve 67 dolar bölgesindeki yarı yarıya stop bölgemize yaklaşmadan tekrar tepkisel hareketle 71.40 bölgesi üzerinde haftayı kapattığını görüyoruz. Bu tepkisel hareketi yukarıya devam ettirme ihtimalini çoğaltması için öncelikle ara direnç bölgesi olan 75.65 üzerinde kapanışları mutlaka yapması gerekiyor. 75.65 üzerinde kapanışlar gerçekleşirse yukarıya yükselişlerin tekrar devam etme ihtimalini oluşturacağı 80 dolar bölgesine kadar bu tepkisel hareketi devam ettirebilir. 80 dolar üzerine çıkışlardan sonra yakın hedef bölgemiz ve yukarıya yükselişlerin Çoğalarak devam etme ihtimalini oluşturacağı 85 dolara kadar da bu yükselişleri gerçekleştirme ihtimalini oluşturabilir. Bunun için mutlaka 75.50 üzerinde kapanışları gerçekleştirmesi gerekiyor. 75.50 üzerine çıkışları sağlayamadığı sürece tekrar geri çekilme güç kazanma durumunun alt desteklere devam etme ihtimali sürecektir. 67.05 bölgesinde bulunan yarı yarıya stop bölgemiz altına geçişler oluşursa bir sonraki kesin stop bölgemiz olan 62.55 bölgesine kadar devam edecek geri çekilmelerle karşılaşma ihtimali oluşabilir. Euro dolar grafiğinde kısa tepkisel hareketler oluşturmuş ve 1.11 bölgesindeki bir önceki hedef noktamıza yakın bir şekilde haftayı kapattığını görüyoruz. 1.11 üzerine çıkışları sağlayarak kapanışlar oluşursa ara direnç bölgesi ve kısada yapmış olduğu zirve bölgesi olan 1.12 bölgesini tekrar test etme ihtimalini oluşturup 1.12 üzerinde yapacağı kapanışlarla şablon bölgemizin üst noktası ve bir sonraki yakın hedef bölgemiz olan 1.13.65'i test etme ihtimalini oluşturacak. 1.13.65 üzerindeki kapanışlarla da kanal bölgesinin üst noktası olan 1.17.50'ye kadar devam edecek yükseliş durumlarını gerçekleştirme ihtimalini oluşturabilir. Bu bölgede 1.12 üzerine çıkışları sağlayamadan tekrar geri çekilme güç kazanma durumları ve 1.10 bölgesinde bulunan yarı yarıya stop bölgemiz altında kapanışlardan sonra geri çekilmenin kesin stop bölgemiz olan 1.08 bölgesine kadar devam etme ihtimalini oluşturarak 1.08 bölgesi altındaki kapanışlardan sonra da şablon bölgemizin alt destek noktası ve en önemli destek bölgesi olan 1.07 bölgesini tekrar test etme ihtimalleriyle de karşılaşılabilir. Fakat 1.08 bölgesi altında kapanışlar oluşmadığı sürece yukarıya yükselişlerin devam etme ihtimali sürecektir. Platin grafiğinde 930 bölgesindeki yarı yarıya stop bölgemizin üzerindeki kapanışlardan sonra başlatmış olduğu tepkisel hareketi kanal direnç bölgesi olan 1000 bölgesine kadar devam ettirdiğini görüyoruz. 1000 bölgesi üzerinde kapanışları gerçekleştirip şablon bölgemizin üst noktası olan 1025 bölgesi üzerinde kapanışlardan sonra yakın hedef bölgesi ve kısada yapmış olduğu zirve bölgesi olan 1100 bölgesine kadar devam edecek yükseliş durumlarında 1020 üzerinde yapacağı kapanışlarla gerçekleştirebilir.
1020 üzerine çıkışlar oluşmadan tekrar geri çekilme güç kazanma durumları meydana gelirse bu bölgede ara destek bölgesi olarak 960 dolar bölgesini takip etmemiz gerekiyor. 960 dolar bölgesi altına geçişlerden sonra 930 bölgesindeki yarı yarıya stop noktasını önemsememiz gerekir. O bölge altına geçişlerden sonra kısada yapmış olduğu dip bölge ve şablon bölgemizin ara destek noktası olan 900 dolar en önemli destek noktasını oluşturuyor. Artık o bölge altına geçişlerden sonra kesin stop bölgesi olarak belirlediğimiz 873.45 bölgesi en önemli destek noktası. O bölge altına geçişlerden sonra geri çekilme güç kazanma durumunun derinleşerek alt destek bölgesi olan 845 ve kanal desteği olan 750 dolar bölgesine kadar devam edecek geri çekilme ve güç kazanma durumlarıyla karşılaşılabilir. Bitcoin grafiğinde kesin stop bölgemiz olan 53.550 bölgesini test ettikten sonra başlatmış olduğu tepkisel hareketi kanal direncine kadar devam ettirdiğini görüyoruz. Ve bu bölge en önemli direnç noktası, şablon bölgemizin ara direnç bölgesi 60.650. O bölge üzerine çıkışlar ve kapanışlar gerçekleştirdikten sonra yakın hedef bölgesi ve şablon bölgemizin üst noktası olarak belirlediğimiz 65.000 bölgesine kadar devam edecek yükseliş durumlarını gerçekleştirebilir. Fakat 60.650 bölgesi üzerine çıkışlar oluşmadığı sürece tekrar geri çekilme güç kazanma durumlarının yarı yarıya stop bölgemiz olan 57.000 bölgesi altına geçişler ve kapanışlardan sonra tehlikeli durumların çoğalma ihtimali ve tekrar test etmiş olduğu kesin stop bölgemiz altındaki kapanışlardan sonra da geri çekilme güç kazanma durumunun kısada yapmış olduğu dip bölge olan 50.000 bölgesini tekrar test etme ve altına geçişlerden sonra da derinleşerek devam etme ihtimalini çoğaltabilir. 60.650 üzerinde yapacağı kapanışlarla bu ara bölge içerisinde yatay bir süreçte de güç kazanma durumlarını devam ettirebilir. 65.000 bölgesi üzerine çıkışlar oluşursa yükselişlerin 70.000 ve 75.000'deki hedef bölgelerimize yönelme ihtimali çoğalabilir.